Herkese tekrardan merhabalar. Fusion üç yüz altmış ile tamamlamış olduğumuz kurabiye kalıplarını Ultimaker Cura'ya atarak dilimleyip baskı sürecine hazır hale getirelim. Hemen Ultimaker Cura'yı nasıl indireceğinizi göstermek istiyorum. Tarayıcınıza gelip Ultimaker Cura yazarak çıkan ilk kendi sayfasından buradan Download for Free diyerek kurulum sürecini tamamlayabilirsiniz. Kurulumu tamamladıktan sonra karşınıza bu şekilde bir ekran çıkmayabilir, sorun değil. Hemen buradan gelerek yazıcınızı seçebilirsiniz. Yoksa tekrardan araştırıp yazıcınızı ekleyebilirsiniz. Filamentlerden hangisi onu seçmeniz gerekiyor. Nozül boyutunuz, yazıcınızın ucundaki nozül boyutunu muhakkak ve muhakkak doğru seçmeniz gerekiyor. Geliyorum buradan tekrardan. Buradaki diğer özellikleri de modelimi yükledikten sonra kısaca bahsetmek istiyorum. Çok fazla detaylara inmeyeceğim. Ben sadece modelimi indirip baskı sürecine hazır hale getirmek istiyorum. Hemen geliyorum, klasörlerime tıklıyorum. Dilerseniz buradan seçip alabileceğiniz gibi şuradan yıldız almak istiyorum. Şuradan da ayrıca dosyalarınızdan da seçtiğiniz herhangi bir tanesini, şunu mesela kaldırdım, kontrol Z veya Delete ile kaldırabilirsiniz. Herhangi bir tanesini alıp şöyle sürükleyip bırakabilirsiniz de. Gördüğünüz gibi ekranımın boyutuna göre çok fazla geniş ve yer kaplayan bir yıldız oluştu. Yönlendirmeyi de anlatayım. Eğer mouse'unuzun sağ tuşuna basarsanız bu şekilde kursorda hareket ettirebilirsiniz. Orta tık yaparsanız da ekranı sabit bir şekilde hareket ettirebilirsiniz. Tıklıyorum nesneme, buradan scale komutları var. Buradaki değerlerime bakıyorum. Milimetrik değerlerle bunları büyütüp küçültebiliyorum. Mesela x ekseninde yüz milimetre demek istiyorum. Ve bu şekilde yıldızımın şeklini biraz daha küçültüyorum. Küçültebileceğiniz gibi eğer çok küçük geldiyse, mesela atıyorum burası on geldiyse çok küçük. Bunu hemen şuradan gelebilirsiniz ve yüz diyebilirsiniz. Ayrıca Snap Scale açarsanız burada orantılı bir şekilde büyütecek. Uniform Scaling derseniz de bunların her ikisini kapattığınızda şöyle hangi alanı çekerseniz oradan büyütecektir. Ben bunları geri alıyorum. Her ikisini açıp kullanmanızı tavsiye ederim. Buradan geldim. yüz dedim, Enter. Tekrardan diğer ekrandaki bazı özelliklerimizden bahsedeyim. Şurada gördüğünüz gibi rotate yani döndürme komutlarımız bulunuyor. Burada simetrik olarak mirror komutlarımız mevcut. Ayrıyeten burada diğer ayarlamalarımızı da yapabiliyoruz. Ama ben çok temel ve basic bir şekilde anlatacağım. En kısa sürede baskıya hazır hale gelmesini istiyorum. Hemen geldim modelimi konumlandırma kısmına.
Buradaki tam merkezde kalması benim için ideal olacaktır. Şöyle kapatalım. Diyelim ki bir modeli ilk kez yüklediniz. Bazı ayarlamaları muhakkak ve muhakkak yapmanız lazım. Çünkü baskı sürecindeyken cihazınız tabandan yukarıya doğru basacaktır ve bunun ayarlamalarını muhakkak dikkatli bir şekilde yapmanız lazım. İlk başta quality, yani buradaki katmanlarımın yüksekliğinden ve katmanlarımın hassasiyetinden bahsetmek istiyorum. Temel olarak üç standart, daha doğrusu dört standart, dört farklı standart diyorum, kusura bakmayın, dört farklı quality'miz yani hassaslığımız mevcut. Burada en hassası sıfır nokta on iki ve en düşük hassasiyette de sıfır nokta yirmi sekiz milimetre olarak yazılmış. Dilerseniz buraya sizler de kendinize ait farklı özellikler ekleyebiliyorsunuz. Ben Dynamic Quality seçiyorum. sıfır nokta on altı bir kurabiye kalıbı için yeterli olacaktır. Hemen altına iniyorum. Walls kısmı var. Yani benim nesnemin burada baskı sürecindeyken şu gördüğünüz dış kısımlar ve iç kısımlar, yani duvarlarını oluşturduğum kısım var. Burada baskıyı daha önceden yaparken izlediyseniz bizim nozülümüzün ucu gidip gelirken duvar kısmını belirleyerek ona göre belli katmanlarda içeriye doğru şekil çiziyor ve onu kalınlaştırıyor. Benim için line'ımın çevresinin şu şekilde thickness'ını ellemeyeceğim. Zaten değiştiremiyoruz. Buradaki count kısmının dört kalmasını istiyorum. Walls'taki gibi top ve bottom kısmında da değişiklikler yapabiliyoruz. Buradaki kenarlıklarımızı sıfır nokta seksen dört milimetreye ayarladım. Tavsiyem sizin de böyle yaparsanız daha iyi olacaktır. Taban ve yüksekteki en tepedeki layers'ımız, buradaki başlangıç ve bitiş kısımları çok önemli. Bir model basarken en altı ve en tepeyi, tabanı ve tavanı diyeceğim artık. Yani top ve bottoms'ı muhakkak ayarlarken dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. altı, yedi veya sekiz gayet ideal olacaktır. altı ile basacağım ben de. Infill içinin doluluğudur. İçinin doluluğunu yüzde altmış yapıyorum. Bu modelin biraz daha mukavemet kazanmasını sağlıyor. Sizler de infill'i yüzde elli, yüzde kırk, yüzde altmış bantlarında yapabilirsiniz. yüzde yüz yaparsak birazdan slice diyeceğim. Nasıl bir değişiklik olduğunu göstereceğim. Hatta şimdi diyelim. Burada yaptığımız şekli bir dilimleyelim ve buradaki görüntüyü gerçekleştirme kısmına gelelim. Gördüğünüz gibi dilimlediğim kısma yaklaşıyorum. Hemen şu kısımlar, şurası duvar kısımları. Bakın burası iç olduğu için tabanı tavanı yapmadı. Taban kısmı, taban kısmından çıktım. Bu da tavan kısmı. Biraz daha görünür oldu. Eğer ben buraya gelip infill'i yüzde on yaparsam ve slice dersem nasıl bir görüntü elde edeceğimi göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi boşlukları çok fazla büyük yapacak ve mukavemet kaybedeceğim. O yüzden tavsiyem yüzde kırk, yüzde elli veya yüzde altmış yapmanız.
Slice dediğimiz zaman buradaki modelimizin baskısını da hemen başlatıyor. Geldim. Daha doğrusu baskısını başlatmıyor. Yani ön izlemesini başlatıyor. Nerede bıraktıysanız oradan devam eder. Bu şekilde. Gerçekten hem keyifli hem de modelinizi basarken oluşabilecek sorunlarla veya nozülün tam olarak nereye denk geleceğini sizlere gösteriyor. Devam ediyorum. Biraz daha aşağıya ineceğim. Gerçi bunda çok fazla katman desteği açmam gerektiğini düşünmüyorum ama birazdan bakalım bunun ne demek olduğunu anlatacağım. Speed kısmından önce materyal kısmı var. Mater- materyal kısmına gelelim. Materyal kısmında eğer P L A kullanıyorsunuz iki yüz, iki yüz yirmi ya da taban sıcaklığı altmış. Kullandığınız materyalinize göre, yani filamentinize göre buradaki ayarlamaları muhakkak ve muhakkak kontrol edin. En iyi ayarlamayı cihazınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben burada Creality'nin C R altı S E'sini kullanırken buradaki ayarlamalardan gayet memnun kaldım. Ufak tefek değişiklikler yapabiliriz ama yani buradaki baskı sıcaklığımı iki yüz, taban sıcaklığımı altmış tutmak benim için güzel bir sonuç almamı sağlıyor. Hemen geliyorum Print Speed, yani buradaki nozül ucumun, hemen gelelim. Buradaki nozül ucumun ekrandaki hareketi aslında. Hangi har-, hangi hızla hareket ettiğini bu şekilde görebiliyorum. elli milisaniye hız benim için yeterli. Hemen geliyorum. Buradaki ucumun hareket etme kısmı. Eğer sizde bu ayarlar yoksa ve siz bunları göremiyorsanız hemen buradaki şu değişik ayarlamalar kısmından olmayan kısımları bu şekilde açıp ayarlamaları da benim ekranımdaki gibi yapabilirsiniz. Buradaki distance kısmı önemli ve yanlış hatırlamıyorsam ilk başta açtığımda bu yoktu. Ve buradaki kısım da yoktu. Onların hepsini açtım. Çünkü baskı sürecimdeyken benim için daha iyi baskılar almamı sağladı diyebilirim. Hemen aşağı iniyorum. Burada fan ve fan speed'imiz var. Fan speed'imizi yüzde yüzünü kullanmasını isteyebilirsiniz. Fan speed'imizi basarken soğutma kısmında açık tutmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Support kısmına geleceğim. Burada yaptığım nesnenin, hemen şunu kapatalım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bazı kısımlarına destekler atıyor ve bu atıda desteklerdeyken nesnemin düşmesini engelliyor. Biraz böyle aşağı inersek tam şuradan destek atamaya başladığını görebiliyoruz. Bazı yerlere desteğe ihtiyacım olmadığını düşünüyorsam oradaki destek kısmını muhakkak yok etmem gerekiyor. Onu nasıl yapacağımı göstereyim. Tıklıyorum nesneme. Desteği yok et diyorum. Hemen şuradan geliyorum. Support Blocker'ı seçiyorum. Buraya gördüğünüz gibi bir tane atama yaptı. Hemen şuradan yönlendirme açıyorum ve scale değerlerini birazcık genişleteceğim. Buradan snap scale'i de kapatalım. Şu kısma doğru birazcık böyle y ekseninde büyütmek istiyorum. Hemen geldim. Buradaki merkezime çektim. Tam şuradaki yıldızımı merkez kısmında aslında desteğe ihtiyacım olmadığını düşünüyorum ve buraya gelip desteği yok et diyorum.
İstemediğim desteği yok etmek için buradaki Support Blocker kısmını muhakkak açıyorum. Ve buradaki istemediğim kısmı yok ettim, sildim. Oradan sonrasında bakıyorum başka nelerden bahsetmem gerekiyor. Burada support, support destek kısmımızın ne kadar dolulukla basmasını istediğim veya ne kadarlık bir açıdan itibaren muhakkak basması gerektiğinden bahsedeceğim. Eğer siz Generate Support'u kapatırsanız buraya destek atamayacaktır ki bu çok sakıncalı bir şey. Eğer nesnenizde dışarıya doğru bir genişleme varsa nozülün ucu havada kalacağı için basamayacak. Muhakkak ve muhakkak buradaki bu tiki seçmeniz gerekiyor. Support kısmını seçerken de ya her yere atacaktır ya da zeminden itibaren buradaki yükseltiye vereceği destekten bahsedecektir. Muhakkak buradaki yaptığınız nesneye göre bakmanızı tavsiye ederim. Sadece bunu yapıyorum diye bu kısımda tutmamanız mantıklı olacaktır. Geri kalan kısımları da çok fazla detaya girmeyeceğim. En son olarak da buradaki build kısmının alanı nasıl bir çerçeveden çizmeye başlasın diye. Burada brim, skirt, hemen göstereyim hepsini. Bir tane ince çizgi atacak. Geliyorum. Raft. Raft da şu şekilde gözükecek. Her yerini doldur, içi de dahil olmak üzere ayrıyetten hiçbir şey koyma olarak da var. Benim tavsiyem brim kullanmanız. Hem tabaya yapışma hem de daha rahat bir şekilde bunu kazıyıp nesneye sökmek konusunda size çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Yaptığınız dosyayı kaybetmek istemiyorsanız kontrol S diyerek muhakkak ve muhakkak burada bir tane CURA dosyası oluşturup onun içerisine yıldız adı altında kaydedebilirsiniz. Ayrıca hemen şuraya takıyorum. Ayrıca bir tane U S B belleğinizi ya da mikro diskinize taktıktan sonra bilgisayarınıza Save to diyerek disketinize buradan yıldızınızın G-code dosyasını atabilirsiniz. Baskıya hazır hale geliyor ve en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi burada sizin ne kadar filament harcayacağınızı ve ne kadar süre sizden alacağını yazıyor. Bunun baskı süreci altı saat yirmi üç dakika. Tabii şuradaki ayarlamaları değiştirirsiniz. Mesela Super Quality'de basarsanız Keep Change diyelim. Yani pardon, buradaki özellikleri seçersiniz. Tekrardan bakarsanız dokuz saate çıktığını görebilirsiniz. Standard alırsınız. Tekrardan slice dersiniz. Sürecin değiştiğini çok rahatlıkla görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi her seferinde katmanı değiştirmek bendeki şu gördüğünüz tırtıklı kısmın Daha yakın ve daha uzak olmasını sağlıyor. Bu şekilde kaydettikten sonra dosyanızı atayabilirsiniz. Ve bundan sonraki işlem tamamen yazıcınızın baskı süreciyle ilgili. Burayı tamamladıktan sonra sürücünüzü çıkartıp baskı almaya başlayabilirsiniz.
Cihazımızı çalıştırdıktan sonra direkt olarak baskımızı almadan önce kalibrasyonumuzu ayarlamamız lazım. Bunu leveling menüsünden kolaylıkla yapabilirsiniz. Kalibrasyonu ayarladıktan sonra ben kendim buradan eksenimi birazcık değiştirerek tabaya yaklaştırmak istiyorum. Tavsiyem, eğer yapışkanlığını kaybetmiş bir yüzeyiniz varsa üzerine saç spreyi, saç spreyi sıkarak biraz daha yüzeyi tutucu hale getirebilirsiniz. Ardından baskımı buradan seçiyorum ve seçtikten sonra print'e basarak cihazımın baskı sürecine başlamasını istiyorum ve başlatıyorum.